There's not much to do when all I can is thinking about you.
Asırlardır insanın hayatını anlamlandıran en önemli şey inançtı. Yaratıcıyla aramızdaki bağ dünyaya hep daha iyi tutunmamızı sağladı. Ama bu çağlara göre değişti ve yorumlandı. Bugün insanların peşinden gittiği binlerce din var. O zaman dinleyicilere soruyorum. Binlerce din arasından neden İslam?
Niye baktın sen buraya? Dersini dinliyordun.
Ama tam karşısından geliyorsun yani.
Başta olsa bakmazsın hiç. <laughs>
Hayır, tam karşıdan geliyorsun. Fıs diye bir ses geliyor. Ne yapayım yani? Bence
Ya o. Tamam neyse bir şey olmaz, önemli değil. İyi ki doğdun Yusuf.
vallahi olsaydı üflerdim ama.
Bilerek mum almadım.
Üflemeyeceğim. Niye?
İşte mum üflemek için değil, doğum gününü kutlamak için.
Allah'ım ya. Çok teşekkür ederim.
Ama
Gerçekten çok güzel. Neli pasta?
çikolatalı.
Hiç aklımızda yoktu bak ha. Gerçekten. Ben niye görmedim az önce dolabı açınca sen bana bir kemik. Çok dağınık ama burası.
Mükemmel bir doğum günü <laughs> organizasyonu.
Ama bak organizasyon böyle sürpriz olmalı bence.
Evet, sürpriz yapmak istedim ama böyle tam çok çaprazında kaldık mutfakla çıkışımız.
Yani şu anda hiç aklımızda yoktu ama yani. Hayır da burası en azından biraz toplu olsaydı güzel olurdu ama çok doğal oldu lan böyle.
Burası ders çalışıyorum, o önemli değil. O önemli değil de.
Aynen. Şey diyeceğim.
Hı.
Hadi gel.
Tamam, pasta. Hadi keselim pastamızı.
Ben mi kestim? Çık oradan. Böyle paylaşırdık. Bu yeniliyor mu? Hayır da bunun içine biz mi?
Direkt ortadan bölsene. Direkt bir şey olmaz, silerim ben.
Ama dökülür dağılır bak. Büyük kısım bana mı gelecek?
Hı hı. Hemen direkt şöyle biraz elin desteğiyle şu tabağı al. <laughs>
Dur.
Yatay olsun.
Dik mi?
Hah, tamam. Hangisi büyüktü? O büyük. Yani bu senin gülen yüzün olsun. Ha.
Hep yüzümüz gülsün mü diye.
Evet, inşallah. Vallahi ver bıçağı da bana.
Yeni yaşınla ilgili ne düşünüyorsun?
Şu an kaç yaşına girdim? 33 mü?
33.
Yani 33 yaşına girmiş olmamın bende çok büyük bir etkisi olmuyor. Çünkü kafa olarak her zaman kaç yaşındayım?
24.
24 yaşındayım. Bedenen yaşlanıyorum belki ama zihnen hiç yaşlanmıyorum. O yüzden o
Zihnen mi, hayat enerjisi anlamında mı?
hayat önerisi yani.
Bence de zihnen insanın düşünceleri olgunlaşır.
Ben 18 yaşında da olgun düşüncelere sahiptim ama hayır ya.
Ben de hep kendimi 22'ler, 21'lerde hissediyorum. Çünkü daha 20'lerde olduğum için herhalde.
Şu an 23-24 yaşındasın o yüzden.
24 yaşında tabii.
Neyse.
Sen öyle görüyorsan. Evet.
Doğum günüm de ayrıca 19 Mayıs olması da tüm Türkiye'de kutlanıyor olması da benim için ayrı bir mutluluk kaynağı.
<laughs> Tüm Türkiye'de senin doğum günü kutlandığını mı düşünüyorsun? <laughs> 19 Mayıs.
Hayır, bandolarla falan kutlanıyor tüm ilde, şehir şehir.
Ha, fazla geldi bana.
Bakayım senin tadı nasıl?
Benimki çok farklı.
Çok sade bir doğum günü oldu değil mi? Her zaman öyle.
Bence en güzeli.
Ya hayır, bizim açımızdan da hep böyle zaten.
Biz hep böyle kutluyoruz yani.
Evet. Her şey açısından yani böyle sade ol.
Benimkini hiç böyle kutlamadık ama.
Hayır, sade olması şu değil yani hani aa işte hiç kimse yok falan değil.
Ha,
Zaten öyle bir amacımız da yok hani.
amacımız yok.
Ama şey güzel yani hani böyle sadece basit o günün anlam ve önemini.
Zaten doğum gününü parti yapmak için, birileri için değil. Bu zaten bizim
İyi ki doğdun. Üfleyeyim mi? Benim üflemem lazım. Yani neyse.
amaç yaşını kutlamak.
Pasta yemek. Bence pasta yemek.
Hayır, gerçekten amaç
Benim doğum günü, bak benim doğum gününden anladığım şey ne biliyor musun?
ne?
Pasta yemek.
Allah Allah.
Gerçekten pasta yemek.
Ben de doğum gününü kutlamak, bir şey yapmak, karşıdaki insanın değerli olduğunu, o gün doğduğu için.
Bak şimdi şöyle doğru söylüyorsun. Ben mesela küçükken çok saçma bir şekilde çocuklar belki de şu an o çocuklar o yüzden öyle anlayabiliyorum. Ya nedense çok büyük beklenti oluyordu bende ya.
Allah Allah.
Vallahi İstanbul'da böyle hatırlıyorum. O gün yani böyle işte okulda olduğumuz için böyle okula gider etkinliklere falan katılırdık. Geldiğimizde de her zaman sanki evde böyle bir beni bekliyorlar. Bir pasta keseceğiz havasını hep. Sonra bu bende inanılmaz derecede silindi gitti. Şu an hiçbir şekilde hiçbir doğum. Yani mesela şu an şu pastayı alman beni bile şaşırttı. Alman bile şaşırttı yani beni. Çünkü hiç beklemiyorum. Çünkü böyle bir şeyim de yok. Hani sabah evet söyledim. Sarıldık. O kadar. Yani çok da bir beklenti içine girmiyorum yani.
Ya biz zaten mesela hı,
Ama şunu da hiç unutmayacağım.
İlk doğum günü kutlama durumunda. Orada mesela çok büyük bir talihsizlik yaşamıştık. Onu burada anlatmayacağım.
O zaman ellerimle pastalar hazırlamıştım.
Onu burada aynen.
Ondan sonra ellerimle pasta hazırlama vukuatını vazgeçtim.
Bence şöyle yapmalısın. O görüntüyü bulup ekleyip bir ilk doğum günü beraber kutladığımız ilk doğum günü olması ama benim olmadığım, sadece pastanın olduğu.
<laughs> O zaman hiçbir anlamı yok ki.
<laughs> Ne? Benim de paylaş istiyorsan.
Bahsettiğim vukuatla hiç onu paylaşırsam hiç alakası olmaz.
<laughs>
O yüzden boş verelim. Neyse bir şey söyleyecektim ben. Unutturdun sözümü kesip durduğun için.
Anladım ha kızacak böyle. Bir şey anlatıyorum ben de. Benim doğum günüm, benim konuşmam lazım.
<laughs> Tamam. Her şey diyecektim ya bizde doğum günü asla hiçbir zaman birbirimize hediye zaruriyeti, pasta zaruriyeti. O yüzden senin de bir beklentin bir şeyin olmadığı için asla birbirimize o doğum günüdür diye bir hediye alma zaruriyeti, sevgililer gündür diye bir hediye alma aksine yapmamaya özen gösteriyoruz. Pastada birbirimize karşımıza verilen hediye mi istiyordun?
Yani yapılsaydı güzel olurdu. <laughs> Yani şöyle aklıma ne geldi?
<laughs> Peki bir dahakine hediye olur. Ne zaman?
O gün doğum günü müydü ya yoksa evlilik yıl dönümümüz müydü?
Ne zaman?
Saat almıştın ya bana saat.
O zaman evlilik yıldönümümüz.
Gerçekten mi?
Evet.
Ama var ya bak hayatımın şokunu yaşatmıştın o zaman bana. Yemin ediyorum bak.
Evet. Bak o videoyu koyabilirim.
Niye öyle bir şey olmadı?
Var onda. O video.
Var mı?
Evet.
Bak kendimden geçtim.
Ben bir de akşam kutlayacaktım daha güzel bir şey. Sonra tabii geceden gelip tekrar gece göreve gideceğin için maalesef polis ve asker eşlerinin yaşadığı mağduriyetlerden biri.
Göreve gideceğim. Ha sen o yüzden mi çok üzüldün? Benim göreve gideceğim.
Evet, evet. Yoksa bu kadar yükselmezdim değil mi?
Vay.
Böyle şeylere çok çok sinir oldum.
Evet.
Daha böyle akşam güzel kutlarız diye düşündüm. Böyle akşam olacağı için evet sabahtan beri gideceğim şeyiydi sinir oldum.
Söyleseydin. Ama o yüzden yo şimdi de güzel oldu bence.
Güzel. Ya bundan çok farklı bir şey olmazdı ama ekstra farklı bir şeyler olabilirdi.
Hmm. En azından pasta yemiş olduk yani. Mesela az önce dedin şeyin yanında kahvenin yanında ne indireceğim hiçbir şey yok falan dedim.
<laughs> Bilerek yaptım blöfünü.
Neyse tekrardan teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Nice yaşlarımız olsun.
İnşallah.
Doğum günü için tarih atıyorum. Bugün günlerden Perşembe mi? Yazdım mı? Görünüyor mu?
Hmm.